Ukrayna Savaşı'nın hiç beklenmedik bir cephesinde günlerdir süren bir tartışma bugün itibariyle krize dönüşmüş gözüküyor. Savaşın başından bu yana kayıtsız şartsız, amasız fakatsız lakinsiz Rusya saldırganlığına karşı Ukrayna'nın yanında yer alan Polonya, Ukrayna yönetiminin özellikle tahıl ihracatı konusunda son bir yıldır sergilemiş olduğu tutumlar nedeniyle artık Ukrayna'ya silah sevk etmeyeceğim noktasına kadar gelmiş durumda. Şimdi bu nedir? Bu şudur. Ukrayna tahıl koridoru, yani Temmuz 2023'e kadar süren bir yıllık tahıl koridoru boyunca gemilerle normal 30-40 milyon tonluk tahıl ihracatlarını yaptı. Fakat bu tahıl ihracatının deniz yoluyla yapılmasında yaşanılan gelişmeler ve engellemeler nedeniyle aynı tahılların Doğu Avrupa ülkeleri üzerinden ve Hırvatistan limanlarına kadar inen karayolları üzerinden alternatif yollarla ihraç edilmesi planlandı. Bu ihracat da başladı. Fakat Polonya, Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Macaristan, kısmen Romanya ve tabii ki Hırvatistan çiftçileri bir şey fark ettiler. Alternatif yol üzerinden gelen Ukrayna tahılı doğal olarak daha ucuz bir fiyat taşıdığı için bu işin nakliyesi ve ticaretini yapan firmalar ve şahıslar bu tahılların doğrudan Afrika'ya, Asya'ya, şuraya, buraya, evet gitmesindense bu fiyatlar uygundur, bu fiyatlarla Avrupa'da kullanılsın, biz de uğraşmayalım noktasına geldiler. Kapitalizm böyle bir şeydir arkadaşlar. Kapitalizmde para geçerlidir. Parayı konuşursunuz. Onun üzerine her biri güçlü çiftçi lobilerine sahip Çek, Slovak, Polonya, Macar ayağa kalktı. Dediler ki bir dakika arkadaş, bu böyle olmayacak. Ve nitekim bu devletler Ukrayna tahılına dönük listeler hazırlayarak ambargocu, yaptırımcı bir politikaya girdiler. Tartışma budur. Şimdi tabii Zelenski Birleşmiş Milletler konuşmasında Biraz kantarın topuzunu kaçırdı. Ukrayna tahılına karşı kendi çiftçilerini koruyan Polonya, Macaristan ve Slovakya'yı sert eleştirdi ve Avrupa Birliği kararlarına aykırı bu politikaların Ukrayna için iki yüzlü ve zararlı görüldüğünü söyledi. İki yüzlü dedi bunlara ve Polonya'ya da. Tabi Polonya savaşın başından beri zaten çekiyor. Biz Suriye'den ne kadar adam aldıysak Polonya belki ondan daha fazlasını aldı Ukrayna'dan. Öyle bir durum var. Gerçi onların kültürel benzerlikleri çok yüksek olduğu için çok sırıtmıyor onlar da ama sonuçta her gelen bir ekmek yani. Bir ekmek arıyor. Geçelim. Polonya Dışişleri Bakanlığı Varşova'daki Ukrayna Büyükelçisini çağırdı ve dedi ki arkadaş ne diyorsunuz siz ya? Bir tahıl yüzünden dedi bu kadar laf mı yedik biz yani? Öyle mi olduk? Böyle bir şey. Ve sonra Polonya Başbakanı Mateusz Morawiecki çıktı, dedi ki Polonya olarak artık öncelikle kendi savunmamızı düşünmemiz gerekiyor. Bu nedenle Ukrayna'ya silah sevkini durduruyoruz. Çünkü Ukrayna'nın bütün silah ihtiyacı Polonya'dan geliyor. Polonya bir NATO ülkesi. Oradaki depoları Rusya'nın bombalaması mümkün değil. Oradan akışı durdurması mümkün değil. Morawiecki devam etti. Ukrayna yetkililerini uyarıyorum. Bu tavırları devam ederse ambargo uygulanan ürünler listesini genişletmek ve yeni ürünler koymak zorunda kalacağız. Ukrayna yetkilileri yaşanılan durumdan Polonya tarım sektörünün ne kadar derinden etkilendiğini bir türlü anlamadı. Polonya çiftçisini korumak zorundayız dedi. Adam haklı. Kendi çiftçisinin maliyetleri yüksek. Aynı arpayı, aynı buğdayı üretiyor. Ama aradaki tüccarlar diyorlar ki bunun %20 daha ucuzu var burada. Biz senden niye? O zaman tabii ki kendi çiftçisini savunmak için hep normal devletler tarımı korur. Normal devletler tarımı ve çiftçisini sonuna kadar korur. Sübvansiyonlarla, yakıt, akaryakıt fiyatlarıyla, şunlarıyla, bunlarıyla korunur çiftçi. Çiftçinin korunması demek toplumun korunması anlamına gelir. Açlığı önlersiniz. Bu kadar basit. Böyle bir durum yani. O yüzden bu arada Polonya Hükümet Sözcüsü Piotr Miller da çıktı. Polonya şu an itibariyle daha önceden anlaşması yapılmış silah ve mühimmatın sevkini sürdürüyor. Yeni bir anlaşma ve sevk düşünülmüyor dedi. Şimdi tabii bu ciddi bir sorun.
Diyeceksiniz ki Ardan abi bu kalıcı bir sorun mu? Hayır. Bu şimdi Polonya gibi bir devlet kendini çok iyi güçlendiriyor. Şu anda Avrupa'da yükselen bir bölgesel güç olarak adlandırılıyor. Süper bölgesel güç olarak. Ordusunun gücü de ilk 20'ye girdi dünyada. Böyle bir Polonya ile karşı karşıyayız. Fakat şimdi Amerikalı bir yetkili, adını vermiyor, Varşova'daymış. Diyor ki <laughs> hepimiz insanız. Sinirli olduğumuz hallerde sert açıklamalar yaparız. Fakat bu dramatik bir değişim yaşayacağımız anlamına gelmez. Polonya'nın bu savaştaki esas duruşunu değiştireceğini düşünmüyorum. Doğrudur. Yani Polonya yenilmiş bir Ukrayna ve sınırlarına gelmiş bir Rus ve Belarus askeri istemez. Ama sonuç itibariyle böyle de bir çelişki patlak vermiş durumda. Ukrayna Tarım Bakanı akıllılık etmiş. Polonyalı mevkidaşını aramış. Ya demiş biz ettik size eylemeyin, tamam bu kadar sinirlenmeye gerek yok. Gel hemen bir buluşalım. Bu işi beraber halledelim demiş ve sonuçta umut verici bir ışık da şeyden geldi, Slovakya'dan. Çünkü Ukrayna ile Slovakya lisans anlaşmaları diye adlandırılan bu tarım ürünlerinin geçişi üzerinde bir mutabakata ve anlaşmaya vardılar. Durum bu merkezde gidiyor ama daha henüz kriz aşılmadı ha. Yani ben size kriz aşıldığı zamanı söylerim. Bu arada Rusya kış aylarına doğru ne yapacağını gösterdi. Bütün enerji alanları vuruluyor Ukrayna'nın. 47 tane seyir füzesi atıldı. Bunlardan 34'ü karşılandı. Ama 13 tanesi elektrik trafolarına, santrallere, oraya buraya. Rusya elinde biriktirmiş olduğu orta ve uzun menzilli bütün seyir füzelerini şu anda Ukrayna'nın enerji altyapısına yağdırıyor. Yağdırıyor ki kış ayları hızlı geliyor. Bizden daha hızlı oralar. Yakında eksi derecelere geçecekler. Ekim sonu gibi. O arada enerji krizi yaşasın ve halk pes etsin istiyor. Bunu da bir dipnot olarak sizlere aktarmış olayım. Hoşça kalın.